Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 123. rivayeti Allah'tan başkasına secde etmek haramdır. Kays bin Sa'd anlatıyor bize radıyallahu anhu. Ben diyor Hire'ye geldim. Geldiğim zaman Hirelilerin başkumandanlarına secde etmekte olduklarını gördüm. Ve kendi kendime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde edilmeye onlardan daha layıktır dedim. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip şöyle dedim. Hire'ye gitmiştim. Onların başkumandanlarına secde ettiklerini gördüm. Ey Allah'ın Resulü, sen secde edilmeye onlardan daha layıksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen benim kabrime uğramış olsan ona secde eder miydin? Ne dersin diye sordu. Ben hayır dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunu yapmayın. Eğer ben insanlardan birinin diğer birine secde etmesini emredecek olsaydım, kadınların kocalarına secde etmelerini emrederdim. Çünkü Allahu Teala kadınlar üzerine kocalar için bir hak koymuştur. Ebu Davud rivayet ediyor hadisimizi. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Allahu Teala'dan başkasına secde etmek haramdır. Karı koca birbirlerinin haklarına riayet etmelidir. Hadiste bahsedilen koca Allah'tan korkan, takva sahibi olan kocadır. Aksi takdirde karısına kötülüğü emreden ve günah işlemesini teşvik eden koca bu hadis kapsamında değildir. İman eden, Allah'a kulluk yapan bir koca hanımından razı olarak ölürse hanımı Allah'ın izniyle cennetliktir. Bir bedel karşılığı boşanmakla alakalı gelen bir rivayet, 124. rivayetimiz. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet. Sabit bin Kays'ın hanımı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ey Allah'ın Resulü, Sabit bin Kays'ı ne ahlakı ne de dini açısından kınıyorum. Ancak onun yanında kalırsam küfre neden olan bir duruma düşmeyi hoş görmüyorum dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam, Sabit'in sana mehir olarak verdiği bahçeyi kendisine geri verir misin diye sordu. Kadın evet deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sabit'e bahçeyi al ve onu boşa buyurdu. Hadisimizi Buhari, Nesai rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: hadisteki bu uygulamanın adı hulu' muhalaadır. Kadının belli bir bedel vermesi karşılığında kocanın ayrılmaya razı olması üzerine evlilik bağından kurtulmasını ifade eder. Karşılıklı anlaşmayla gerçekleşmesi sebebiyle bu işleme muhalaa adı verilir. Yani kadın eğer boşamayı isterse mehrinden vazgeçer ve o kadın kocası da o şekilde onu boşar. Hiçbir maddi para alamaz kadın ama maalesef bugün durum değişik.
İslam bilginleri hulu' yoluyla boşamanın geçerli olduğu hususunda ittifak etmişlerdir. İslam talak hakkını erkeğe, hulu' hakkını da kadına vermiştir. Dolayısıyla bir kadının geçinemediği kocasından hulu' yoluyla boşanması meşrudur. Kadının sevmediği bir erkekle evlilik hayatını devam ettirmesi, Allah muhafaza, bu durum kadının birkaç açıdan günaha düşmesine sebep olabilir. Erkek karısını ya iyilikle yanında tutacak ya da güzellikle boşayacaktır. Kadının boşanmak istemesi üzerine bunu gurur haline getirip kadının canını yakması caiz değildir. Hiç kimse sevmediği, istemediği, razı olmadığı biriyle evlenmeye zorlanmamalıdır. Sebepsiz yere boşanmak dinimizce hoş karşılanmamıştır. Kalpler Allah'ın elindedir. Dolayısıyla bir insanı sevmek ya da sevmemek kişinin elinde değildir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hanımlar arasında adaletli davranma konusunda elinden geleni yapardı. Fakat Hazreti Ayşe'yi daha fazla sevdiğinden dolayı kendisini sorumlu tutulmaması için dua ederdi. Hadisimizi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.